Bugün neler oluyor sorusunu şehrin tanıtım merkezi Taş Bina'dan soruyoruz. Hazır mısınız? Neler oluyor'a başlıyoruz. Girdiğiniz her sokakta tarihi eserle karşılaşıyorsunuz. Bugün de arkamda gördüğünüz bina 1917'lerden bize ulaşan önemli bir bina.
Konya'nın tarihinden burada bahsediyoruz. İnsanlar detaylı olarak buradan gelip tarihiyle alakalı bilgi alıyor ve sonrasında diğer odalara devam ediyoruz.
Karnınız açsa eğer bu odaya girdiğiniz zaman daha çok acıkacak. Çünkü burada Konya yemeklerinden oluşmuş güzel bir menü var. Konya tarihine açılan bir kapı efendim. Sizi içeriye aldığım zaman tarih kapılarını aralayacağız ve sizi tarihi bir yolculuğa çıkaracağız.